Merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle Rasyonel Yayınları'nın A Y T Kimya Soru Bankası'nı inceleyelim. Büyük boy basımı olan bu A Y T Soru Bankası aynı zamanda akıllı tahtaya da uyumlu. Ö S Y M tarzına uygun yeni nesil sorular mevcut. Yazarları tarafından yapılan video çözümlere kare kodu okutarak ulaşabilirsiniz. İçindekiler bölümüne bakalım. Konular on iki bölümde toplanmış. Her bölümün başında önce kazanım odaklı testler mevcut, sonra ö S Y M ayarında check-up testleri başlıyor. Kazanım odaklı testler M E B'in tüm kazanımlarını kapsıyor ve testlerin seviyeleri kolaydan zora doğru ilerliyor. Bakın burada da kazanım odaklı testlerden örnekler görüyoruz. Sonra devam eden check-up testleri ise Y K S'de çıkmış soruların soru kalıpları ve zorluk dereceleri incelenerek dört aşamalı şekilde hazırlanmış. Birden fazla kazanımı içeren bu testler zorluk derecesine göre çırak, kalfa, usta, prof şeklinde adlandırılmış. Çırak sorular konuların en temel özellikleri üzerine kurgulanırken kalfa sorular konu hakimiyetimizi ölçmek amacıyla hazırlanmış. Usta sorular konunun detaylarına inilerek orta düzeyde oluşturulmuş. Prof sorular ise zor sorular, konularda uzmanlaşmamız amaçlanmış. Arkadaşlar A Y T kimyada soru çözümünü seviye seviye ilerletmek ve oldukça fazla soru çözmek gerekli. Zorlandığınızı düşündüğünüz noktada çözüm videolarını izleyerek soru çözme tekniğini kavrayabilirsiniz. A Y T çalışmalarınız için Rasyonel Yayınları'nın A Y T soru bankalarını ve A Y T denemelerini kesinlikle öneririm.